Ben kimim ha? Kim olduğumu bilmiyorum.
Ben senin kim olduğunu biliyorum.
Anlatacağım Kerem. Gel.
Kerem benim süt kardeşim mi yoksa?
Elbette. Yemin ediyorum. Seni ben doğurmuş olsaydım ancak bu kadar severdim.
Kerem! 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 Sakin ol Kerem!
Kerem! Bunca yıl seni annem diye bildim.
Kerem. Anne.
Seval.
Kim olduğumu söyleyin bana. Delireceğim Kimim ben söyleyin.
Kerem dur.
Git başımdan.
Kerem, ben seni bırakamam. Karınım ben senin.
Bu gece Tuğba'da kal.
Çok teşekkür ederim onun dürüstlüğün için.
Bir daha oğluma dokunursan seni gebertirim.
Benim oğluma! Sen beni otoparkta bekle, bu konuyu konuşacağız seninle.
Onur'la olan dostluğum sizi rahatsız ediyor mu? Ediyorsa inanın ben...
Kendinizi ne kadar çok önemsiyorsunuz Yasemin. Siz Onur'la aramızdaki sorun olamazsınız.
Binbir Gece yeni bölümüyle Salı akşamı.